Oğlum gelin baksana.
Değerli arkadaşlar, <clears throat> bu bizim aydınladık.
Şunu açın da şu.
Hıdırellez şenliklerimizden yine bir görüntü Bıçakçı köyüne ait.
Oğlum ben oturdum oturdum daha yeni öyle oturdum, sen de yap.
Bizim gelinin hiç çana durmuyor, zır zır edip duruyor.
Oğlum gelin çana duracağım kaldı. Servetin yüzünden.
Bugün gelin çok
Tükürün.
Bugün gelin çok acılar çekti gerçekten. Gelin, geline çok yazık.
Bu bardaklar fazla mı? Ben şu an çay dolduruyorum ben.
Yanındaki doktor Çahri, Servet, Arap'tı, Kazıkçı, Şekerci Seydi. Puh senin yüzüne gelinleri de ifade ettin bu. Seydi. Ay, koç kimin karı duruyor da. Şu kim Salih.
Çekin siz onu boş verin.
Oğlum
Soner. Feyzi.
Tamam yarın günü toplanın yine çek ya.
Ha inşallah çekecek.
Şık Şaban.
Şık Şaban. <laughs> Namı diğer Nasrettin Hoca.
bir iki üç şık şak şık.
Emrah. Kameraman kafayı kaldırmıyor. Ha. Muhammed. Bizim teze gelin. Küllon avradı. Küllon avradı. Buraya bakan mı? La küllon avradı. Bu da küllon avradı.
Buraya.
Başka?
Buraya git. Buna bir kocam var gel gidelim.
Bu şey.
Güvenlik.
Güvenlik tim komutanı. Koca sevk amiri. Bu da bizim ihtiyar. Koca.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gençler abi bu da benim. Neden başka olanı yok işte. Hepsi bu bitti.
Sen doldurmaz orasında.
İyiymiş. Fevzinin, ha Fevzinin şimdi görüşlerinizi tek tek söyleyin.
İmamdan başla.
Evet İmam Bey.
Götürüyorum aklım. Sen otur da yesene.
Yamalıkı yiyeceğim. Gel sen de bir çekemdi. Ha. Televole bitti tamam. <laughs> Atatürk gibi çıktın. Evet.
Ya vereceğim sen bu yana geç ben vereceğim.
Görüşlerinizi alalım.
Ver ver.
Doktor bey başla.
Ver ver onlar çok iyi.
Doktor bey buyurun.
Valla soğansız soğanı karıştı herhalde.
Doktordan başla.
Söyleyin söyleyin hadi.
Çocuklar karıştırdı herhalde.
Ee, bu yaptığımız Hıdırellez şenliklerinde Bıçakçı köyünü temsil etmemiz gurur dolu.
Ben yerik siz yiyin hele.
Evet. Ben Nasrettin Hoca olarak bütün köydeki hastaların şifasını verdim.
Teşekkür ederiz. Doktor Bey.
Allah size ne
Hıdırellez Şenliği'nde gereken müdahaleyi sağlık tarafından getirmiştik. Buna benzer bazı kanser, hidroloji, biyoloji, bu bakımdan çok mühim hastalıklar yakalamıştır.
Sen devam et hadi sesini yükselt.
Ver ver yine ver.
Kömbe vallahi gidiyor. Kömbe için dövüşüyorlar ha. Devam et. Kısa kes.
Kaldı daha ettire.
Saygı, sevgiyle tüm herkese
Elbette mi?
anıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Evet. Gelinler sizi dinliyorum. Alo.
Valla ben çektim, kimse çekmedi. Kuzlamakta olduğumu. Şimdi eşe bacımı daha iyi anlıyorum.
Allah yardımcısı olsun.
Allah yardımcısı olsun.
Sağ ol.
Ben çekme tamam, benden yok.
Kardeş sen sen hiç yorumunu alam.
Belli mi haberi?
Nasıl bir duyguydu?
Vallahi çok güzel bir duygu. Daha şu servet olmadı daha güzel. Vallahi arkam önüm hep yara oldu ya. Ben eve nasıl geleceğim bilemiyorum.
Vallahi
Adil Bey. Karı.
Cümle karlara yardım et.
Amin amin.
Otur da yedi oğlum oğlum.
La biz yerik la la yesinler.
Akşam da yemediniz otur.
Koca sen ne diyorsun?
Ey böyle benim karı yanıma gelsene de bir çekse.
<laughs> Bu da ben. Koca. Ne diyeyim, Allah cem cümlesini kocalığıyla kimse şey etmesin. İnan kocalık zordur ha. Allah kimseye kocatmasın. Bizim karnın Allah cennete koyuyor. Beni düşündüğü yok. Aha da benim karı. Ha, evet. Kocasız koymasın. Kocasız da koymasın.
Bir tane içinde çıktı ha.
Allah kimseye de kocasız koymasın.
Ben Memnun bir tane ne var?
Hı. Ne ev sahipleri?
Yok la.
Ev sahipleri.
Böyle Emineleri.
Gelin. Şu da öteki yardımcı işte bu komşudan geldi sağ olsun.
Bir tane delim var değil mi?
Danam. Bu da İrbam.
Hani?